Hızlıca hatırlatalım. Nasıl ulaşacak izleyicilerimiz bize? Cep telefonunuzdan SMS gönderebilirsiniz. 0710 yazın, bir boşluk bırakın, mesajınızı ekleyin ve 3095'e gönderin lütfen. İsminizi de yazmayı unutmayın. Ayrıca 710@ntv.com.tr mail adresimiz. Facebook'ta küçük harfle bitişik olarak 710.ntvspor yazdığınızda, tekrar ediyorum, Facebook'ta küçük harfle bitişik olarak 710.ntvspor yazdığınızda direkt olarak bizim programımızın sayfasına ulaşacaksınız. Hala yeni 710 sayfaları açılmaya devam ediyor. Onlarla hiçbir bağlantımız, alakamız bulunmamakta. Twitter'da NTV Spor 710 yine bizim programımızın sayfası diyelim ve Can Topçu'nun sorusuyla başlayalım. Hırvatistan neden bizim burada, onların da orada olduğunu iki maçlık performansta neredeyse kulübesiz ve defansında meşhur Beşiktaşlı Gordon Schildenfeld'le oynayarak gösterdi mi, yoksa ah mı etmeli, nasıl eleniriz Hırvatlara diye sormuş izleyicimiz Can Bey.
Valla o dönemi düşündüğümüzde yani böyle böyle bakmamamız lazım öncelikle. Şu anlamda böyle bakmamamız lazım. Yani ah o orada onlar iyi oynamıyor, biz olsaydık onların yerinde niye eleyemedik onları falan yerine şunu düşünmemiz gerekiyor. Hırvatistan'la oynadığımız iki maçın sonunda biz onları elemeyi hak etmiş miydik zaten? Hak etmemiştik. Yani
Hırvatistan aynı hocayla, aynı ekolle, aynı anlayışla devam etti.
2006'dan beri aynı takım, aynı teknik adam.
Biz ise o dönemde teknik direktör değişecek mi, Guus Hiddink kalacak mı, gidecek mi ya da gitmesi ne zaman gerçekleşecek
Evet. Tur atlasa bile gitmeli mi gitmemeli mi falan bunları tartışıyorduk.
beklenti öyleydi.
Yani ve de bunların üstüne Temmuz ayından itibaren yaşanan bir kriz vardı.
8 ay boş kalmış bir milli takım vardı.
Yani o günkü şartlar bizim Hırvatistan'ı elememiz için kesinlikle uygun değildi. Hiçbir açıdan.
Bu çerçeveden bakınca zaten hak ettiğimizi de söylemek haksızlık olacak Hırvatistan'a.
Haksızlık olur. Yani biz bir kere milli takımı yönetememişiz. Yani senin de söylediğin gibi bir 8 ay teknik direktörsüz bırakmışız. Sonra gelen teknik adam ortada kalmış. Ne yaptığını çok fazla takip etmemişiz.
Yani anlayamamışız demeyelim de olmadı.
Yani
Kan uyuşmazlığı deyin isterseniz, fikir uyuşmazlığı deyin isterseniz.
onun da çok üzerine gidilmemiş. Bir de üstüne bunun üstüne federasyon değişmiş, bir şike skandalı olmuş. Yani ortalık toz duman olmuş. Ondan sonra gidip bizi Hırvatistan'ı, yani şöyle olsaydı biz Hırvatistan'ı eleyip gitseydik, başarılı da olmuş olsak Avrupa Şampiyonası'nda bence Hırvatlara yazık olurdu. Yani
Peki Hırvatistan'ın oyununa dönelim isterseniz.
Hırvatistan'ın oyununa döndüğümüzde Hırvatistan milli takımı kendisinden yani tahmin ettiğimiz oyunu oynuyor. Yani Hırvatistan milli takımı çok değişik şeyler yapmıyor. Elemelerde nasılsa finallerde de aynı şekilde. Ha şu var, Hırvatistan 3. maç sonunda elenebilir. Yani İspanya'ya yenilir, İtalya'da kazanır, elenebilir. Bu da çok hani tarihi bir sürpriz olmaz o maçlarda alınacak sonuçlar. Ama diğer taraftan hani saha içi performansı olarak dünkü maçın Özellikle ilk yarısı haricinde oynadıkları iki karşılaşmada da kötü oynamadıklarını, iyi oynadıklarını hatta söyleyebiliriz. En azından buraya gelmeyi hak etmiş bir takım gibi görünüyorlar ama sonuçta İtalya ve İspanya gibi güçlü takımlarla oynuyorlar. İspanya'ya yenildikleri takdirde elenme ihtimalleri de yüksek görünüyor şu anda.
Dün sizce Balotelli nasıldı diye sormuş Eşref Altuntaş.
Şöyle diyelim, yine benim beklediğim, daha doğrusu istediğim ya da Prandelli'nin istediği görüntüde değildi bence ama ilk maçla karşılaştırdığımızda, İspanya maçıyla karşılaştırdığımızda daha iyi olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Oyunun içindeydi, öyle diyelim.
Ahmet Dağlı genel olarak diyor bu seneki Avrupa Şampiyonası'nda futbol kalitesi anlamında bir düşüklük var mı diye sormuş. Bu soruyu belki şu şekilde aktarmak gerekiyor. Favoriler fırtına gibi başlamadı. Hiçbir favori fırtına gibi başlamadı. Böyle mi görmek gerekiyor acaba bu soruyu? Yani kaliteden ziyade büyük takımların, fırtına gibi başlaması gereken takımların öyle başlamadıklarını mı görüyoruz acaba? Ne dersiniz? Ya da bu beklenti aslında yanlıştı da
Yani bir kere hep söylediğimiz bir şey var. Artık ne Dünya Kupası'nın ne Avrupa Şampiyonası'nın çok kaliteli olmasını beklemek doğru. Yani çünkü öyle bir sezonlardan geçiyor ki futbolcular çok yıpranıyorlar, çok yoruluyorlar.
yoruluyorlar.
Hem fiziksel olarak hem mental olarak. Bu açıdan bakıldığında bu şampiyonalarda oyuncuların gerçekten tam potansiyellerini görmek, tam performanslarını görmek çok mümkün olmuyor. Bunu ifade etmek gerekiyor. Yani atıyorum sezona başlarken Real Madrid'li bir oyuncunun ya da Barcelona'lı bir oyuncunun ya da United'lı bir oyuncunun kafasında ilk önce Avrupa Şampiyonası olmuyor. Eskiden öyle değildi. Eskiden hakikaten sezon başladığında futbolcu eğer milli takımı katılma ihtimali varsa hep Dünya Kupası'nı ya da Avrupa Şampiyonası'nı düşünerek o sezon oynardı. Ama şimdi ligindeki maçlar var, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, bunlar daha fazla kafasında oluyor ve daha çok maç oynanıyor zaten eskiye oranla. Bu açıdan zaten kalite hiçbir zaman mükemmel olmaz. O yüzden de beklentileri bir kere düşürmek lazım.
Bu çerçevede sizin bu ben de katılıyorum aynı yoruma. Bu çerçevede UEFA'nın da, FIFA ve UEFA'nın da aynı zamanda milli takım futbolu milli takımlar düzeyinde değil, Şampiyonlar Ligi gibi futbolun en üst düzeyi olarak görülen organizasyonları yeğlediğini, yani futbolcuların da futbol ailesinin de milli takımdan ziyade kulüpleri ön planda tutmayı tercih ettiğini, UEFA'nın da bunu teşvik ettiğini söyleyebilir miyiz?
Aslında şöyle bir şey var ama şimdi bak, yıllar boyunca şöyle bir şey oldu. Eskiden Şampiyonlar Ligi böyle değildi. Şampiyonlar Ligi yoktu. Şampiyon Kulüpler Kupası vardı. O dönemi yaşamış olanlar hatırlarlar. Büyük kulüpler biz ayrılmak istiyoruz, kendimiz lig kuracağız diye bayağı bir isyan etmişlerdi. Şimdi de arada bir ediyorlar ama o zaman çok daha farklıydı 80'lerin sonunda. Bunun üzerine UEFA Şampiyonlar Ligi formatını getirmek zorunda kaldı, öyle söyleyelim.
Üretti. Evet.
Yani bu hani teşvik etmekten ya da hani kulüpleri buna, futbolcuları bu sisteme zorlamaktan öte bir mecburiyet oldu. Eski sistemden böyle bir sisteme, daha zorlu bir sisteme dönmek. Bu açıdan hani teşvik etseler de etmeseler de gidilen yön buydu. Çünkü hani daha çok bu işe para harcayanlar kulüpler.
O zaman elimizde kalan son tahlilde tespit, kulüp, daha doğrusu kulüpler de demeyelim, futbolun evrimi ya da gelişimi milli takımı ikinci plana düşürdü. Kulüp birinci sıraya yükseldi.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla bu çerçeveden bakınca da Dünya Kupası ya da Avrupa Kupası'nda ülkelerin milli takımlarının çarpıştığı turnuvalarda futbolun kalitesinin eskiye oranla daha düşük olması ya da heyecanın diyelim.
Normal heyecan değil. Heyecan hep var ya. Heyecanda bir sorun yok. Şunu da ifade etmek lazım. Daha önce de çok sefer söyledim. Yine özellikle işte 80'lerde milli takımlar zaman zaman hafta içlerinde 2-3 günlük kamplar yaparlardı. Yani bu sadece tanışma, hani topla bir iki idman, teknik adamın kafasında bazı şeyleri daha iyi görebilmesi adına. Şimdi o da yapılamıyor bu zamansızlıktan ve bu yüzden de işte İspanya gibi, Almanya gibi birkaç az sayıda ülkenin milli takımları haricindeki milli takımların teknik direktörleri ciddi anlamda bir taktik geliştirme, bir sistem geliştirme konusunda zorlanıyor. Yani diğer o dediğim takımlar da artık bir kulüp takımı seviyesine gelmiş. O şekilde yönetilen enteresan bir şekilde çoğu genç takımlardan bir arada hep beraber yükselmiş oldukları için ve benzer kulüplerden geldikleri için kulüp takımı tarzında olan takımlar, o başarılı olan takımlar. Diğerlerinin teknik direktörleri turnuva öncesi kendi kendilerine bir takım planlar ve stratejiler uygulamak zorunda kalıyorlar, üretmek zorunda kalıyorlar ve bu zaman zaman oyuncularla bir uyuşmazlık içine girebiliyor ve bundan dolayı da oyunun kalitesi düşüyor. Çünkü o zaman da hemen bir kararla, pragmatik bir kararla hemen nasıl diyelim daha defansif, daha topun arkasında olan bir oyun sistemini benimsemeye başlıyorlar. Daha çünkü şeyi daha kolay görünüyor onlara. O sistemi kurmak, o şeyi fikri oyunculara vermek. Bu da biraz oyunun kalitesini düşürüyor. Yani bu yüzden de mesela hatırla 2010 Dünya Kupası'nın ilk tur maçlarını, ilk turun ilk maçlarını gruplarda nasıl felaket geçmişti. Burada öyle olmadı. Burada çünkü her zaman Avrupa Şampiyonası biraz daha Dünya Kupası'na oranla kalite Anlamında şanslıdır. Evet, Dünya Kupası'nda Arjantin, Brezilya eklenir ama diğer taraftan değişik kıtalardan çok da Dünya Kupası standardında olmayan bazı takımlar da gelir. Ama Avrupa Şampiyonaları daha kıran kırana, daha farklı geçer. Bu açıdan Avrupa Şampiyonaları biraz daha kalite açısından şanslıdır. Ama şu bölüme katılıyorum izleyicimizin. Çok da müthiş kaliteli, inanılmaz şeylerin yapıldığı turnuvalar beklemek biraz yanlış olur. Yani bunu söylemek gerekiyor.
Peki Burak buyurun.
Ama şöyle söyleyeyim, beni de benim beklediğimden daha iyi geçiyor, öyle ifade edeyim.
İzleyicimiz Burak Ortak demiş ki Hırvatistan'ın son maçta İspanya karşısındaki şansı nedir? İspanya dünkü maçla formunu yakalamış mıdır sizce?
Şimdi tabii hani İrlanda aldatıcı bir rakip mi? Yani sonuçta Hırvatistan'da 3 tane attı İrlanda'ya. Dün bence İspanya adına iyi olan nokta, olumlu olan nokta skor denilebilir ama diğer taraftan Fernando Torres. Yani Fernando Torres 2 gol attı, kendine güveni geldi. Belki de bu gollere en az İspanyollar kadar Roberto Di Matteo da sevinmiş olabilir. Chelsea adına bu oyuncunun yeniden eski günlerine dönmesi çok önemli. Chelsea'nin harcadığı paraları düşünürsek Fernando Torres için.
Özellikle attığı ilk gol tamamıyla Fernando Torres golü diyebiliriz herhalde.
Ya o ikinci attığı golü de atamıyor artık.
Yarattı.
Atamıyordu son zamanlarda, anlatabildim mi?
Yani
Yani ben artık onlara neredeyse boş kaleye atılan gollere de çok sevineceğini düşünüyorum.
bu David Silva'nın attığı İspanya'nın ikinci golü az önce ekrandaydı. Onun için ne diyorsunuz? Çok ilginç bir pozisyon olmadı mı? Yani
Evet. Biraz fazla ince. <laughs>
yani açıklayacak bir şey bulamadım. Ben de dün akşam baktım baktım.
Ya şey olabilir mi onu açıklamak? Yani belki Semih Saygıner'e falan sormak lazım.
Olabilir.
O açılardan nasıl?
Yani çok ilginç bir pozisyondu. Durdu durdu. Ne yapsam ne etsem orada arada 3 futbolcunun arasından geçti. İğne deliğinden denir ya. Öyle bir pozisyondu.
Yani şeye gelince İrlanda Cumhuriyeti hem Hırvatistan'la hem İspanya ile oynadı. Tabii ki yani takımların oyun tarzları farklı olduğu için İrlanda ile oynayan. Ama sonuçta ikisi de rahat galibiyetler aldılar. Burada Hırvatistan'ın tabii ki futbol bu, yani İspanya'yı yenme şansı ya da puan alma şansı var ama çok kolay olmayacak işi. Belki de burada ilginç olan maç İtalya ile İrlanda arasında oynanacak olan maç olacak. Hani İrlanda çok çantada keklik görünen bir takım. İki maçta 7 gol yediler.
Elendi de zaten.
Elendi de. Ama diğer taraftan da o inatçılıklarıyla İtalyanlara sıkıntı yaşatabilirler diye düşünüyorum ben. Çünkü İtalya milli takımı, evet Pirlo çok iyi. Ama diğer taraftan işte dün büyük bölümünde daha üstün oynadıkları bir maçı kaybedebilirlerdi de Hırvatistan karşısında. Yani İspanya önündeki beraberlik ne kadar onlar için iyi ve olumluysa Hırvatistan beraberliği de bence o kadar olumsuz. Çünkü maçın büyük bölümünde daha oyunun hakimi olan taraf İtalya'ydı diye düşünüyorum. Bu açıdan ben İrlanda maçında da İtalya'nın kazanmasının o kadar kağıt üzerinde olduğu gibi garanti olduğunu düşünmüyorum. Bir de Trapattoni'nin ne gibi sürprizler hazırladığını da merak ediyorum kendimi İtalya'ya karşı. Daha önce çalıştırdığı ve futbolcu olarak da oynadığı İtalya milli takımına karşı neler hazırladığı da önemli. Burada tabii İrlandalı oyuncuların bu iki yenilginin ardından nasıl mental olarak futbola dönecekleri de bence önem kazanıyor.
Azerbaycan'dan izleyicimiz İsmail Mezade, biz de selamlarımızı gönderelim Azerbaycan'a. Euro 2012'de İngiltere'nin şansını nasıl görüyorsunuz diye sormuş.
Valla ilk maçı izledikten sonra İngiltere'nin ilerlememesi için açıkçası duacı olduk diyebiliriz, yani öyle söyleyelim ama bizim sıkıcı bulmamız İngiltere'nin ilerlemesine engel de değil bu arada.
Sıkıcı oyunu nedeniyle. Yani.
Yani hep ben turnuva öncesinden beri söylüyorum. Roy Hodgson bu oyun sistemiyle, bu oyun stiliyle Fulham'ı UEFA Avrupa Ligi'nde finale çıkarttı. Fulham daha da İngiltere milli takımından çok daha mütevazı bir takımdı. Bugünkü maçın önemi şu: İngiltere bu maçtan da yenilmeden ayrılırsa en azından son maça Wayne Rooney ile umutlu olarak çıkacak. O açıdan önemli diye düşünüyorum.
Sezer Arıkan, turnuvada Hollanda'nın durumu nedir? Çeyrek finale katılabilir mi diye sormuş. Hollanda ile ilgili bir sorumuz daha var. İzleyicimiz Recep Bey'den gelmiş. Hollanda diyor oynadığı futbolla hiç ümit vermedi. Yıldızlar takımı olmasına rağmen acaba turnuvadan sonra bir hoca değişikliği tahmin ediyor musunuz? Bu olası hoca değişikliği Eylül'de bizim grup elemelerimize olumlu yansır mı eğer Hollanda geçen gün bahsettiğiniz gibi köklerine dönmezse demiş. Yani yeni hoca gelir de o hoca da kendi kafasındaki futbolu oynasın. Hollanda ekolünde.
Zannetmem. Zannetmem. Yani artık zaten öyle bir şeye tahammül edebileceklerini de düşünmüyorum. Yine kendi ekolüne döner. Ha, bu bize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum, onu söylemek mümkün değil şimdiden. Ama öncelikle tabii Portekiz eğer iki farklı yenerler ve Hollanda, Almanya'da Danimarka'yı yenerse çıkabiliyorlar.